Ajanda sonuna kadar yapmaktadır. Ürün borsacılığının altyapısı olan lisanslı depolar yapılmaya başlanmıştır. Önümüzdeki yıllar içerisinde ürün borsacılığı ve alım satımın borsa seans salonunda yapılmasına dönük çalışmaların sonuçlanacağı ümidindeyiz. Ticaret borsalarının kuruluş yasası ile belirlenmiş görev tanımları mevcuttur. Ticaret borsamızın en önemli görevi tarım ürünlerinin kayıt altına alınmasını sağlamak amacıyla ürünlerin borsada tescili halinde vergi dairesine yapılan beyanlar ile zirai ürünler için ödenmesi gereken vergide %50 indirim yapılmaktadır. Tarım ürünlerinde stopaj yoluyla ödenmesi gereken vergi %4'ten %2'ye, hayvansal ürünler ve et için %2'den %1'e indirim sağlanmaktadır. Borsamız Düzce ilimizin yanında Zonguldak, Bartın, Karadeniz Ereğli, Bolu bölgesini kapsayan bir alana hizmet vermektedir. Bu bölgelerde tescile tabi ürünlerin işlemleri yapılmaktadır. Sayılan bölgelerin ağırlıklı olarak fındık bölgesi olması nedeniyle borsamızın en önemli ürünü fındıktır. İşlemlerin büyük bölümü kabuklu ve iç fındık üzerine yapılmaktadır. Düzce Ticaret Borsası belediye ve özel idare tarzında hizmet veremez. İlgili yasadaki tanımıyla kamu kurumu niteliğinde bir kuruluştur. Borsa hizmet sınırları içerisinde bulunan yerlerde mevcut üretici ve tüccarların ürünlerinin tescil ve ilanı ile görevlidir. Kaynaklarının nasıl harcanacağına ilişkin mevzuatın dışına çıkılması ve keyfi olarak kaynakların kullanılması mümkün değildir. Geçmişimiz hepimizin gölgesidir. Gölgemizden kaçmaya çalışsak da kurtulamayız. Görev yaptığımız zaman dilimi içerisinde hesap veremediğimiz bir konu olmamıştır. Bizler Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile ilişkiler içerisinde olan, hatta üst kurullarda görev alan Düzce Ticaret Borsası yöneticileri olarak Düzce'nin temsili adına görevler alan, çalışan, hizmet üreten yöneticileriz. Kişisel bir menfaatimizin olması mümkün değildir.
Borsalarda yöneticilik gönüllülük işidir. Yöneticiler kendi zamanlarından ve yaşamlarından ödün verirler. Saygılarımla Nurettin Karslıoğlu, Düzce Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı ve yeni Yönetim Kurulu Başkan adayı. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum hepinize.
Hayırlı olsun.
Şimdi soruları ister şimdi ister kahvaltıdan sonra siz nasıl uygun görüyorsanız alabiliriz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.